Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft Survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Deltaoyuncu var. Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, yükseklik korkum var artık. Bu yüksekliğe var. <laughs>
bu bölümde balkon yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar odun topladık geldik. Şimdi merdiveni yapıyor Deltaoyuncu.
Oh. Oğlum çok zor ya.
Şimdi
Yoruldum ya.
ben de balkonu yapacağım arkadaşlar.
Ay bir de köylüler var bu yorgunluğumun üstüne.
Arkadaşlar bir bölümde köylülere güzel bir ayar çekeriz.
Hı? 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 Ne?
Öyle hepsini okçu yaparız. Bayağı zümrüt kasarız.
Hı? Aa evet be. Allah be eski günler.
La yanlış koydum ya. Neyse hadi görüşürüz.
Nurlu denizden
Şunu buraya koy. Heh. Tamam.
yine oldu. Ne diyorum lan ben?
2, 3, 4.
Tım tım tım.
Tamam. Şöyle.
Lan telif yeri şimdi. <laughs>
1, 2. Tamam.
Aynen buraya. Şöyle bir.
Lan oğlum düştüm.
Tamam, aynısını diğer tarafa da yapalım.
Yere düştüm.
1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 2. Aynen. Bakalım.
Bir merdiven iyi oluyor mu? Bir baksana bir.
Geliyorum abi. Allah.
Oluyor oluyor, tamam oluyor.
Yanlış. Sen buradan görebiliyorum herhalde.
Bayağı.
Yani bak, dur eğiliversem. Ağaçtan ha, görüyorum. Gayet iyi abi. Onun üstüne de merdiven döşeyeceğiz. Mükemmel. Şimdi envanterim çok dolu ya. Bir sandık yapma vakti geldi ya. Vallahi. Şimdi iyi ya, yani evin mağaranın yanında olması bence iyi ya. Dağın yanında. Buraya
Abi bu videoların kesilmemiş hali sende hala duruyor mu?
yok. Yok oldu.
Abi ya. Arka plan yapardık. Şey yapardık. Şey.
Ya crafting table'ım varmış arkadaşlar. Bir tane daha yaptık boşuna. Neyse onu da üst kata koyayım.
Ben çok yaşıyorum kardeşim bunu.
Tamam. Gece mi oluyor? Sandık.
Abi artık malzemeden çalmaya başladım çünkü benim durum vahim.
Şimdi arkadaşlar nasıl bitiyor ya?
Tahta bitiyor. Tahta bitiyor.
Abi hepsini tahtaya çevirmedin mi?
Devirmemişim.
Ya abi ya. Fırını da şuraya koyalım. İyi ya, evimizin dağın yanında olması iyi oldu. Dağı deleriz. Dağın içine bir sandık odası falan yaparız. Çok güzel olur. Ay gel buraya. Yatağın vardı senin değil mi? Gel gel. Orada mı yatacaksın?
Orada yazacağım. Hemen merdivenin yanına. Abi malzemeden çalıyorum. Merdivenin içini doldurmuyor. <laughs>
Doldurma abi, çal çal ya.
Lan yatak nerede? Buradaymış.
Hı, tamam şöyle.
Lan oğlum yanlış koydum. Ay.
Aynen. Şurayı da mı yapsaydım?
Madenden o kadar şey toplamadım ki ben ya. Tahta balta yapayım diyecektim, taş yok.
Ya abi
Tahta mı dedim abi? <laughs>
tahta balta şey diyorsun abi.
Taş balta diyecektim.
Tahta balta tahta balta yapacağım, taş yok diyorsun. <laughs> Ne?
<laughs> Müzik gibi. Arka, arka, şey, arka,
Tahtaya çevirmem lazım.
Oha oğlum bu ne lan? Yanımızda hemen kocaman bir mağara var, çok güzel. Yok kocaman değil de küçük böyle küçük.
Şu tahtaları da koyalım.
Küçük böyle minnak. Minnak böyle agucuk bugucuk.
Of efsane ya. Şimdi biz...
Oğlum 3 kere aynı hatayı yaptım ya. Benim crafting table'ım varken bir daha crafting table yaptım.
<laughs>
Hem de bu hatayı 3 kere yaptım, 3 kere.
Aga be.
Bir insan bir hatayı 3 kere yapar mı ya?
15. 15 çit yetmez mi?
Evet, merdiven döşemesi activated. Öyle öyle.
24.
Yalan yeter. <laughs> Abi yağmur yağıyor. Yok lan yok, o da değil.
Benim burada yağmıyor ya.
Burada nasıl lan? Orada kar mı yağıyor abi? Burada.
Burada hiçbir şey yağmıyor.
Lan. Lan.
<laughs>
Kutupsuz abi.
Şöyle.
E abi.
Buradan bir şey yapmadım abi.
Ne yaptın sen abi? Lan niye durdu yağmur o zaman?
Bilmiyorum.
Bunun bir açıklaması olmalı.
Hiç yağmıyordu ki. Heh.
Ne diyorsun?
Of balkona bak be.
Hangi balkon? Of. Alttan görüyorum ama yine of.
Harika.
Büyüklüğüne hayran kaldım.
Şimdi şu merdivenleri kıralım ve buraya güzel bir merdiven çekelim. Portal yapacağız arkadaşlar tam şu ortaya. Efsane bir görüntü olacak ya. Of of of, balkona bak ya.
Ya abi bu merdivenler niye ters olmuyor abi? Ben sehpa yapmıyorum. Ben merdiven döşüyorum.
Bu evin içindeki çimenlik yerleri de bir yok etmemiz gerekecek.
Aa lan. Lan oğlum. Lan. Full altın setli zombi.
Ama ben öldürmüştüm.
Hem de bazı setleri büyülü. Bunu yukarıdan bir çaktı abi.
İyi.
Da.
Balkonumuz efsane.
Lan bana bir crafting table koymuşsun lan. Ben de 2 tane var zaten. Ne yapıyorsun?
Abi ben yanlışlıkla yapmıştım onu.
<laughs> Bu ne abi?
<laughs>
Abi bir canım var. Bari öleyim diyeceğim ama ölemiyorum da.
Nasıl söylemiyor ya? Atla aşağı gitsin ya.
Abi yatağı kırdım koydum da.
Tamam yatağa gidip alman lazım o zaman.
O yüzden biraz
<laughs> Lan 3 tane crafting table var yukarıda.
<laughs> Evet abi.
Ay.
4 ama bir tanesini aşağı koydum.
Aşağı mı?
Ya nasıl yatak şey ya, tamam. Abi arkadaş nasıl düşerim lan? Nasıl yüksekten düşerim? Abi nereden düşsem 1,5 kalbim gider?
Abi gel eve gel, eve gel yatağını koy, spawn point çek. Yoksa ta uzaklardaydı o yani bayağı.
Yo, merdivenin altı o kadar uzak değil ki.
Orada mı spawn point? İyi.
Oğlum canım bile gitmiyor.
Çok sert, sert bir şekilde yere çarptı. Abi 3 blok yere düştüm yani, ne var bunda ya? Lan! Uçarak geliyorum buraya.
Buraya daha merdiven. O nereye kadar iniyor bu lan?
Sonsuzluğa kadar. <laughs>
Oo, çok güzel iniyor.
Abi nereye olacak? Yere kadar iniyor.
Kaymak gibi. Çok güzel.
Kaymak gibi mi? Ne kaymağı abi, merdiven döşüyoruz.
Daha buraya biraz daha merdiven döşemek lazım. Şimdi gidip yapayım.
Abi şimdi Minecraft'ın tek kuralını bozmaya gidiyorum abi.
Ya abi.
O obsidyen için. Adalet için.
Hı?
<laughs> Özgürlük için. Yok lan, sadece şey için.
Obsidian.
Ne diyeyim? Portal için, portal.
Ama şey yok ki. Neydi o?
Ne yok?
Çakmak taşı.
Çakmak taşı. He, çakmak.
Elmas harbi elmas kazma yok. Nereye gidiyorsun?
Abi bana ışık ver desem anlar mısın?
Bu
Pışır pışır pışır.
bir de denizin kenarında çakıl bulursak güzel olur. Oo, sandıkta kova buldum. Çok iyi. Su koyabiliriz.
Sandıkta kova nasıl buldun lan?
Çok iyi. Efsane.
Demirciye mi gittin?
Yo, demirci değildi. Normal bir ev.
Bu ne var, bir tane ev var. Galatasaraylı gibi.
Oo, sandıkta meşale.
Lan denizden elmas kazma çık. Yok lan o kadar. <laughs> Denizden elmas kazma çıkarıp böyle obsidyen toplayıp. Yok lan öyle bir şey.
Ateş boyutu satıyor. Tamam, bu dursun. Güzel. İşte
Abi bu mağaralar niye bereketsiz ya?
kılıcımıza basarız ve efsane olur.
Gidiyorum. Creeper.
Vallahi. Oha arkadaşlar, çok çok ballıyım.
Sonra oyunu hackleyip
2-3 tane kırdım sadece şey. Çakıl, hemen 2 tane çakmak taşı çıkardım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.
bay bay.
Hadi 31.